Osteoporoz yani kemik erimesi açısından altmış beş yaş üzeri kadınlar ve yetmiş yaş üzeri erkekleri her durumda kemik yoğunluk tetkiki yaparak araştırmaktan yanayız. Peki daha genç yaşlarda da gerekli mi? Evet, bazı kişilerde risk artışından bahsetmek lazım. Öncelikle çok hafif bir travmayla kırık olduysa böyle bir kişide kemik erimesi riski vardır, araştırılmalıdır. Bunun dışında yeterince beslenmeyen, çok fazla e, alkol, sigara tüketen, evveliyatından beri çok zayıf, aşırı tuz tüketen, D vitamini ve kalsiyum içerikli gıdaları yeterince tüketmemiş, ailesinde osteoporoz olan ya da eşlik eden ciddi bir sağlık sorunu olan romatoid artrit, çölyak hastalığı, tip bir diyabet gibi kemik erimesi riskini artıran sağlık sorunlarına sahip insanları daha erken yaşlardan itibaren osteoporoz yönünden araştırıyoruz ve tedavilerini yapıyoruz. Hepinize iyi günler dilerim.